Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben elektrik süpürgesinin torbasını daha uzun süre kullanılır hale getireceğim. Bu torbamızı aldık. Her tarafı kapalı. Şöyle bunu bir seferde olduğu zaman atmamız gerekiyordu. Ben de daha uzun kullanmak için bir çare düşündüm ve yaptım. Bir tanesini kullandım. 2 yıl kullandım. Sonra yıkadım. Yıkadıktan sonra bozulma oldu. Şimdi bunu sizlerle beraber yapalım. Şu iki yan, şurası da alt yan kısma geliyor. Bunu böyle yerleştiriyoruz makinamıza. Şimdi şu yanı keseceğim. Şuradan keselim. Sonra bu arasını açalım. Bu daha önce evde bulunan fermuarlarım. Bu etek fermuarıydı. Biraz uzun geldiği için şu demir kısımlarını keseceğim. Hem daha rahat dikebileceğiz. Şöyle keselim. Fermuarımızın bu başını da çıkarttık. Fermuarımızı çıkartınca ters düz etmeden aynı şekilde yönlerini karıştırmamak için birer tane toplu iğne ile rastgele yerden tutturalım. Birini bir tarafa düz gelecek şekilde fermuarımızı çektiğimiz zaman düz gelecek şekilde birini bu tarafa toplu iğne tutturalım. Sonra düzeltelim. Şöyle bir parça şöyle bu tarafa kaydıralım. Açık kalmaması için.
Diğer tarafı da aynı bu şekilde toplu iğneyle tutturalım. Tel yapmak istiyorum. Makinem çünkü alttakiyle üstü bir olmuyor, kaydırma oluyor. Burası fermuarı geçireceğimiz yer. Şurasını böyle yaptım. Şimdi telleyelim. Makineniz düzgün yapıyorsa tellemeye gerek yoktur. Fakat benimki çok eski makine. Altı biraz daha kaydırıyor. Böyle telleyince daha düzgün oluyor. Evet, böyle dolanıp buraya gelelim. Bu arka kısmı fermuarımızı çektiğimiz zaman çıkmasın diye şöyle şu kısmı üstte gelen kısmı şöyle katlayalım. Şurayı çok az bir şey dikelim. Fermuarımız çektiğimiz zaman dışarı çıkmasın. Şöyle Fermuarımızın başını takalım. Fermuarımızın şu geniş olan, yani ön taraf çektiğimiz yöne doğru takacağız. İkisini bir yaptık. Şöyle aynı boyda olması gerekiyor. Önce bir tarafı, sonra diğer tarafı şu aradan geçirelim. İki tarafı geçirdikten sonra fermuarımızı çekiyoruz. Şu kısmı da makinede bir parça dikelim. Arkadaşlar bunu makine olması şart değil. Elde makine dikişi de yaparak kullanabiliriz. Gübürlerini silkelersiniz. Süpürgemizin torbasını süpürgemize takalım. Şurayı çıkartıyorum rahat göstermek için. Şöyle koyalım. Yerine yerleştirelim. Evet. En azından 2 yıl torba almaktan kurtulursunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğenir ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.